Hırvatistan'da düşen yangın söndürme uçağında şehit olan pilot Hasan Bahar törenle son yolculuğuna uğurlandı. 39 yaşında şehit olan pilotun naaşı Edirne Kapı Şehitliği'ne defnedildi. Hasan Bahar Ağustos ayında da Muğla'daki orman yangınına müdahale sırasında geçirdiği kazadan yaralı kurtulmuştu.
Güzel oğlum benim. Yakışıklı.
Tabutunu seve seve öpe kokluya uğurladı biricik evladını. Ağustos ayında Muğla'da orman yangınına müdahale ederken uçak kazası geçirmiş, yaralı kurtulmuştu. Bu kazadan yaklaşık 2,5 ay sonra 13 Kasım'da Hırvatistan'da Orman Genel Müdürlüğü'ne ait yangın söndürme uçağının düşmesi sonucu şehit olan 39 yaşındaki pilotumuz Hasan Bahar bugün gözyaşlarıyla toprağa verildi. Cenaze töreni öncesinde şehit pilot Hasan Bahar'ın naaşı İstanbul Avcılar'da bulunan baba ocağına getirildi. Şehidin ailesi onun Türk bayrağına sarılı tabutuna dokunup uzun uzun gözyaşı döktü.
Dünyevi uhrevi haklarınızı helal ediniz. İnsan.
39 yaşındaki Hasan Bahar nişanlıydı. Önümüzdeki sene evlenecekti. Nişanlısı da ona böyle veda etti. Helallik alınmasının ardından şehit Bahar'ın cenazesi namaz için dualar eşliğinde Avcılar'daki Merkez Ulu Camii'ne getirildi. Ailesi taziyeleri kabul etti. Anne ve babası dik durmaya çalışsa da bu acı bambaşkaydı.
Güzel oğlum benim. Yakışıklı.
Şehit pilot Hasan Bahar'ın naaşı kılınan cenaze namazının ardından Edirnekapı Şehitliği'ne defnedildi.